Sumer Varlık Yönetim A S. Varlık yönetim sektöründeki baskıdan etkilendi, yeni duyuru yok. Hacimde azalma eşliğinde teknik taban seviyelerine gerileme ve satıcı baskısı etkili oldu. Spekülatif satışlar düşüşü derinleştirdi. TERA YATIRIM MENKUL DEGERLER. Güncel bir bildirim tespit edilmedi. İşlem hacminde düşüşle birlikte teknik dirençten dönüş ve kurum satışları fiyatı aşağı çekti. AGROTECH Yüksek Teknoloji ve Yatırım. Teknoloji yatırımlarına ilişkin olumsuz algıdan etkilendi. Hacimde azalma ve teknik destek kırılımı satışı hızlandırdı. Spekülatif realizasyon ön planda kaldı. EFOR YATIRIM SANAYI TICARET. Şirkete dair yeni açıklama yok. Önceki yükseliş sonrası hacim düşüşüyle kar satışları etkili oldu. Teknik göstergelerde aşırı alım düzeltmesi yaşandı. BATISOKE SOKE Çimento Sanayi T, çimento sektöründeki maliyet baskısı hissedildi. Hacimde gerileme ve teknik taban testi satıcıları artırdı. Kurum satışları düşüşü destekledi. Safkar Ege Soğutmacılık Klima Soğuk Hava Tesisleri. Somut haber olmamasına rağmen, hacim düşüşü eşliğinde teknik dirençten geri çekilme gözlendi. Spekülatif satışlar etkili oldu. Gezinami Seyahat Turizm Ticaret. Turizm sektöründeki mevsimsel yavaşlamadan etkilendi. Hacimde azalma ve teknik düzeltme satışı tetikledi. Oyak Yatırım Ortaklığı. Yatırım ortaklığı portföyündeki baskıdan kaynaklı gerileme yaşandı. Hacim düşüşüyle teknik destek kaybı ve realizasyon etkili oldu.